ama yeni formalar futbolcular arasında alay konusu. Adnan Sezgin'in ve kameraların kayıtlı olduğu bir anda öyle diyaloglar yaşanıyor ki tek kelimeyle seviyesiz. Adnan abi çok iyi renk seçmiyorsun lan abi. Sen çıkma bakmazsın. Her sene bir renk var. En sevdiğimiz macera veriyoruz yani. Ver siyah forma, beyaz forma, sarı kırmızı. Yürü. Ne diyor? Paşa ne demektir diyor? <laughs> <Giren gibi. gülüyor> bir şey. Başa ne demektir A diyor işte. A yani. A A A <gülüyor> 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 Mustafa Sarp, Sabri, Ayhan <laughs> ve Arda'nın kadrajlı olduğu bu bölümde sportif direktör Adnan Sezgin, Galatasaray formasına ilişkin seviyesiz benzetmelere dur demediği gibi esprileri anlamaya çalışıyor. ne <laughs> yapıyor. De... De... ne demektir diyor İnanılmaz. Hele Arda'nın çıkışı, benzetmesi, yenilir yutulur cinsel. Falan, nasıl Her sene c... <laughs> İkinci kaptan Ayhan, Kemal Sunal'ın bir filmini anımsatarak kahkahalara boğuluyor. Bu uygun el işareti ikinci kez Adnan Bey'i bilgilendirmek için dinleniyor. Tepkiler şeker pembesini andıran formalara değil yalnızca. Altın sarısı formaları gösteriyor Adnan Sezgin. Arda yine Sezgin'i tiye alıyor. <laughs> eee Galatasaray forması geldi. Galatasaray forması bu seviyesiz diyalogları izlerken futbol severler olarak sizler ne tür duygular içindesiniz bilemiyoruz ama Arda'nın şimdi şahit olacağınız haddini aşan kendisine hiç yakışmayan hakaretleri bir anlamda Galatasaray'daki büyük düşüşün nedenlerini açıkça ortaya koyuyor. Rengi ne olursa olsun Galatasaray amblemli formayı sırtına geçirdikten sonra tepkisini sürdüren Arda Turan, bu seçimi yapan kişilere bir anlamda kendi yöneticilerine hakaret etmekten çekinmiyor. Genç ya? Ya, ya, bir, ya, ya, bir yıldız, takım kaptanı, sportif direktör yanında ama takan kim? Önce forma aşağılanıyor. E ee, Galatasaray forması <gülüyor> nerede? <gülüyor> Galatasaray forması nerede? Her sene bir rengi var. Bir tane macera veriyoruz yani. Sonra bu renk formayı seçen kişiler. Yani yöneticiler. Ya <laughs> s***ın